Takip etmeyi, beğenmeyi, bol bol yorumlarınıza kevşet demeyi unutmayalım. Haydi bakalım, niyetler tutulsun. Uzun bir ilişki içerisindesin ve bu ilişki üzerinde o kadar mutlu, o kadar huzurlusun ki ama şu son üç aydan beri yaşamış olduğun bu sevgi, bu heyecan sanki artık alamıyorsun. Ve bu yüzden de kendinle ilgili bir değişim üzerine adım atmak istiyorsun. Ve bu değişimi yaşarken de aklın diyor ki yapma, mutluluğunla oynama. Mantığın diyor ki ne yapıyorsun sen? El alem ne der? Neden böyle yapıyorsun? Neden kendine başka bir kişiler üzerine adım atma ihtiyacı duyuyorsun? Kalbin ise diyor ki ben o sevgiyi yaşamak istiyorum. Ve sen tanışmış olduğun bir kişi üzerine ve bu kişi üzerine yaşayacağın bir aşk olayını aydınlatmak isteyip o heyecanı tekrar yaşamak istiyorsun. Ve bu kişi üzerine sen ne kadar adım atsan da aradığın o mutluluğu, o huzuru maalesef bulamıyorsun. O yüzden kendinle ilgili yaşamış olduğun pişmanlıkların ve ihanet etmiş olduğun hayatındaki yerine bir vicdan azabı çekiyorsun. Ve düşlerinde artık bunu neden yaptım der gibi kendinden nefret eder şekline girmişsin. Ama her şeyi toparlayıp tekrar hayatındaki kişi üzerine o kadar güzel, o kadar iyi bir şekilde adım atıyorsun ki sanki vicdanını temizlemek için uğraş veriyorsun. Bu kişinin hiçbir şeyden haberi olmamasına rağmen sana her zamanki o güzellikleri veriyor. Hayat ağacına yeşillik, güzel meyveler üzerinde sunacağı yarınları sunuyor. Ve sen bu kişi üzerine kalbini kırdığın için kendinden nefret etmene rağmen bu kişiden bir halka üzerine yaşayacağın bir mutluluğu aydınlatmaya çalışıyorsun. Ve bu halka üzerinde yaşayacağın olayın o kadar güzel olacak ki ve bu insan seni gerçekten yarınlarınla ilgili aydınlığa götürdüğü gibi maddi manevi büyük bir huzurun içerisine adım atacaksın. Ve sen artık şükür ediyorsun. Ve bu yüzden de yarınlarınla ilgili aydınlığa çıkacaksın. Her şey gönlünce olsun. Hoşça.